Babalar kız çocuğunun altını değiştirebilir mi? Evet, değiştirebilir. Bu durum çocuğun mahremiyetine halel getirir mi? Hayır, getirmez. Bir anne nasıl ki erkek çocuğunun altını değiştiriyor, yıkıyor ve bu hiçbir mahremiyet ihlaline sebep olmuyorsa bir baba da kızını tuvalete götürebilir, yıkayabilir, altını değiştirebilir. Ne zamana kadar? 2 yaşına kadar. 2 yaşından sonra anne de baba da mecbur olmadıkça çocuğunu çıplak yıkamaz. Taharetini öyle alelade yapmaz. Yardım eder ama başını kenara çevirir. Çünkü çocuğun ayıbı, günahı olmasa da mahremiyeti vardır ve 2 yaşından sonra anne babanın senin bedenin sana ait, ben bile ulu orta bakamam davranışıyla çocukta mahremiyet duygusu geliştirilmeye başlanır. Babalar kız çocuğunun altını değiştirebilir mi? Evet, değiştirebilir. Bu durum çocuğun mahremiyetine halel getirir mi? Hayır, getirmez. Bir anne nasıl ki erkek çocuğunun